Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşimin evindeyiz. Yeni evliler. Henüz eşyaları falan böyle tam gelmedi. Bugün çeyizi geldi kardeşimin. Yani annemin yaptığı çeyiz geldi. Nasıl diyeyim? Gelinin kayınvalidesinin yaptığı çeyiz geldi. Şimdi onlar bunları dizeceklerdi diye. Gelinimiz işte hani gel Sevim abla çek dedi çeyizi. Ben de onlar dizmeden dedim geleyim çekeyim. Sizinle de paylaşayım. Dün geldi çeyizler. Şimdi böyle ben nasıl göstereyim şöyle. Böyle arkadaşlar bu çift kişilik bir tane yün yorgan. Şöyle. Kumaşları ben beğendim. Bu yorganımız. Evet arkadaşlar ben aslında normalde şunun böyle kombinlenmiş hali de vardı. Yatağın döşeğin yani. O bitmişti, tükenmişti. Sonra bu maviyle kombinledim. Şöyle hepsi yün arkadaşlar. Yastıklarımız boncuk silikon. Böyle. Perdeler henüz gelmedi. Biraz böyle şeye geldi aslında. Aceleye de geldi düğünümüz. Erkene çektik. Bu böyle bir tane battaniyemiz. Bunu da şöyle şöyle göstereyim. Şu şöyle bir tane battaniye arkadaşlar. Bir battaniyemiz daha vardı. Bu da böyle bir tane fosfor mor bir tane kadife battaniye. Şurada bir tane uyku setimiz. Şunu da mı şuraya koysam acaba? Yok şöyle. Bu da böyle bir tane uyku seti arkadaşlar. Hobby'nin çift kişilik. Böyle. Bir tane de bu. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şey bitti. Yatak kısmı bitti. Ben şimdi buraya geçiyorum. Şöyle şöyle tepsi. Bu şey tepsisiydi aslında. İsteme şekerlerimiz, çikolatalarımız vardı içinde. Kardeşim kendisi yapmıştı. Hamza şunu kapat anneciğim. Bu da yine bir tepsi. Böyle. Çok şık, çok güzel. Şöyle aslında böyle de bırakabiliriz. Bu da böyle bir set arkadaşlar. Yalnız bu sarılı. Bir havlusu, işte bohçası, namazlığı. Ondan sonra bohça, namazlık. 5 parça. Şu an hatırlamıyorum diğer parçalarını. Bu da böyle bir set. Bu da arkadaşlar şey, bu da yine Hobby'nin. Biz çok araştırdık. Hobby çok methedildi. Şöyle açayım. Hobby'nin pamuk saten nevresim takımı. Çok güzel. Böyle.
Böyle arkadaşlar. Bu Özdilek'in bornoz seti. Böyle. Evet arkadaşlar, şöyle tepsilerimizi de ben şöyle şuraya alayım. Biraz dağınık oldu biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Hani gelinimiz sağ olsun şey dedi. Sonradan çekmesi daha zor olur her şeyi yerleştirdikten sonra. Gel çek diye. Şimdi bununla evet neye geçiyoruz? Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi normalde diyeceksiniz ki bunların hepsini gelin alıyor ama bizim adetlerimizde biz yani erkek tarafı alıyor bunları. Gelinimiz de sağ olsun şey dedi. Hani madem siz alıyorsunuz ben de başka şeyler alayım. O da başka şeyler aldı. Böyle içinde cezvesi var üçlü. Büyük boy çaydanlığı var arkadaşlar. Şöyle göstermesi zor olur. Ben şöyle göstereyim. Şöyle bu çelik tencere setini. Evet. Burada Korkmaz'ın tabii bunlar gördüğünüz gibi. Şöyle çatal bıçak seti arkadaşlar. Hepsi 12 12. Tamam anneciğim. Bunu da bırak anneciğim. Burada da granit. Burada da granitin şeyleri var arkadaşlar. Tencereleri. Burada da granit tencere seti. Yani tekrardan gelinimiz kalkıp bunların aynısını almadı yani. Hani nasıl olsa bunlar var diyerekten evin başka eksiklerini almak istedi o da. Yani haklı olarak ne yapacak? Yoksa hepsinden çift çift. Burada da granit seti var arkadaşlar. Şöyle. Kaç parçaydı şu an? Sanırım. Şöyle resmi var mıdır ya? Yokmuş. Ha, şuranın üstünde resmi var. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şöyle. Tam 7 parça işte. Böyle de granit seti arkadaşlar. Çatal bıçağı gösterdik. Bu ne? Korkmaz'ın ne bu? Ha, bu da yemek takımımız. Ben yemek takımını da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Musi. Dandini. Hadi yat, hadi yat. Hadi yat. Hadi yat. Hı, dandini. Şimdi ben şöyle bir üstten Bismillah diyelim. Şöyle bu da herhalde 82 parça. Şu an hatırlamıyorum gerçi de gösteremiyorum herhalde. Şöyle Bismillah diyelim. Şöyle. Yani bunları gelinimiz çıkaracak, kullanacak. Size dediğim gibi biz bunları aldığımız için o başka şeyler aldı. Çünkü mantıklısı buydu. Tekrardan aynısını almak çok mantıksız.
Sağ olsun o da kendi evinin eksiklerini aldı. Bu da kahvaltı setimiz. Anne şöyle göstereyim. Onu yuvarlak almıştık diye bunu böyle biraz oval seçtik. Böyle daha cıvıl cıvıl. Gelinimiz de pembe seviyormuş. İyi ki de pembe almışız. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Hı. Evet. Şunları da böyle burada da annem hani bir daha uğraşmasınlar. Gidip bir daha niye uğraşacaklar? Kendisi zaten almış da bilmemişler yani. Annem kalkıp bir de bunları da böyle gündelikte kullansın diye almış. Şu da şöyle burada da bir çaydanlığımız var. Kahvaltıya uysun diye pembe seçtik kahvaltı setini. Böyle arkadaşlar, şimdi buradaki zaten çeyizimizin videosunu çekmiştim ben size kardeşimin. Şimdi asıl konuya geleceğiz. Annemin yaptığı çeyizlere geleceğiz arkadaşlar. Şimdi ben onları tek tek çıkaracağım. Çıkaracağım. Bu koltuğa dizeceğim arkadaşlar. Ha bir de şurada bardak var. Annem işte dediğim gibi böyle kendince ne bulmuşsa koymuş. Arkadaşlar bu arada bunu anlatmak istiyorum. Hani biz gerçekten çok şurada hazırladık zaten bir kısmını. Bunlara şunlar falan alındı hani. Bunlar böyle gelmeyecekti arkadaşlar. Bohça süsü falan da almıştık hani. Çok güzel süsleyecektik. Davul zurna getirecektik çeyizi indirirken. Ama ne yazık ki böyle bir felaket oldu. Deprem oldu. Depremden sonra işte düğünümüz depremden bayağı bir önceydi. Yaklaşık bir 15-16 gün önceydi. Felaket olunca işte biz de davul zurna iptal ettik, süslemedik de, uğraşmadık da. Yoksa bunlar böyle gelmeyecekti arkadaşlar. Çok gerçekten heves etmiştik. Son erkek kardeşimdi. Şimdi bunları da size yani demeyin, biraz özensiz gibi gelmiş olabilir size. Şimdiki çeyiz videolarındaki gibi olmayabilir. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da şöyle böyle bir el kremimiz. El kremi. Bu vazelinimiz. Burada bir parfüm. Bir tane diş fırçası. İkili diş fırçası. Böyle bir tarağımız. Bunun devamı vardı. Nerede ki bu? Ha bunlar evet. Bu da yine bir parfüm. İkili diş macunu. Nemlendirici, güneş kremi. Böyle. Rolon. Dediğim gibi arkadaşlar biz bunları çok güzel düzenleyecektik. Çok güzel paket yapacaktık. Ama bu deprem olunca yapmak hoşumuza gitmedi ve yapmadık yani. Çok da hazırlanmıştık.
Böyle. Burada terlik var arkadaşlar. Bunu gelinimiz kardeşime bırakmıştı. Buraya girmiş. Şöyle terliklerimiz var. Çok tatlı terlikler. Ev içinde giysin diye. Kendisi zaten böyle çok abartılı şeyleri sevmiyor. Topuklu falan bir şeyler sevmiyor. O yüzden onun tarzı, istediği tarzda aldık. Böyle. Evet arkadaşlar, bunlar da böyle. Şimdi burada bu da boş. Şimdi şurada. Evet. Şimdi en önemli şeye geldik. Şöyle bir getireyim ben bunu. Yazmalarımızı şuraya dizeyim. Bunlar hepsi iğne oyası arkadaşlar. Bir tane tığ işleme yok. Bunlar düz renk, iki tane yaptık. Çok düz renk yazma istemiyorduk. Biraz modaya uyduk. Şöyle yakından ben size göstereyim modellerini. Her renk aldık yani. Hiç sıkıntı olmasın diye. Ben bu yazma benim favorim arkadaşlar. Çift yönlü. Keşke açmak kısmet olsaydı. Çok güzel bir yazma. Bu da gümüş. Dediğim gibi her renk olsun istedik. Hepsi yine arkadaşlar. Bu bir tane mevlüt örtüsü. Bunlar hepsi patik. Hepsi patik. Bunlar bu iki tane şal arkadaşlar. Şöyle. Bu da yine bir tane omuz şalı. Bu da yün. Burada da bir şeyler var. Ha evet. Bu annemin gelinimize, yani daha gelinimiz olmadan önce herkese, tüm gelinlerine ve kızlarına aldığı gümüş set. Hacdan almıştı. Hacda almıştı bunları. O zaman tabii gelinimiz yoktu. Şöyle bir set. Çok güzel bir set. Bu da gümüş. Şöyle.
Bu hakik kolye. Böyle bir anahtarlık ve bu böyle bir cüzdan. Evet arkadaşlar, burada da yatağımızın çarşafı var. Yatağımızın çarşafı var. Bu fitted çarşaf, lastikli. Biz böyle olsun istedik. Diğerleri zaten düzdü. Bu da böyle. Burada da toka, normal saç tokası. Böyle iğnelik. Şimdi ana asıl şeye geçeceğiz. Annemin işlediklerine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu böyle bir tane şalımız. Omuz şalı. Bu böyle bir tane masa örtüsü. Bu yatak hurcu büyük bir tane. Bu namazlık takımı, ayaklı, kolu, eteği, penye, kalın bir tane kumaşı. Bu da böyle hazır. Yine bunlar da namaz kolu takımları. Etekli bu takımlar. Bu da böyle bir tane. Böyle bir liflerimiz. Bu da yine ayaklık, kolluk, namazlık için. Bunların hepsini arkadaşlar benim annem kendi elleriyle işledi. Yani hiç başkasına ait hiçbir şey yok. Parayla yaptırılmış hiçbir şey yok. Yani şu göstereceklerim. Hepsini annem kendisi işledi. Şu liflerimize kadar. Bunlar da böyle yine namaz kolluk, ayaklık. Hani kaç tane seccadeyse öyle annem şey bırakmış. Bu da namaz tülbenti yine. Hepsini, şunların hepsini annem kendi elleriyle işlemiş. Bu da havlularımız arkadaşlar. Bunlar mutfak havlusu. Hepsi Özdilek'in. Bunlar mutfak. Bunlar hepsi arkadaşlar. Hepsi annemin kendi el emeği. Bunlar da banyoda kullanabileceği havlular. Seccadelerimiz çiftli çiftli böyle. Bunlar yün. Bu da annemin. Bunlar hepsi bizim çocukluğumuza dayanan örgülerimiz. Annem bize işlemişti kazaklarımız falan. Annem bunları açıp her çocuğuna da bir tane bunları yaptı. Dokuttu yani dokundu bunlar. Dokumaya verdi. Bunlar da seccade. Şöyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, bunlar gecelik takımları. Yani gecelikten ziyade böyle gündelik de giyebileceği, kullanabileceği tarzdan takımlar bunlar.
Şöyle hepsi alt üst takım. Bilmiyorum ne kadar anlaşılabiliyorsa. Bunlar da böyle pijama. Tek alt. Bu da tek alt pijama. Bu da yine takım. Bu da böyle takım. Böyle arkadaşlar. Bunlar böyle. Bu da böyle bir set. Komple bir set. Gelin seti. Bunlar böyle. Böyle arkadaşlar. Çoraplar. Bunlar bone. Eşarp bonesi. Bunlar çok tatlı patikler. Böyle ev içinde giyebileceği. Bunlar da yine öyle. Böyle. Bunlar arkadaşlar.
Anne. Mama.
Evet arkadaşlar, bunlar da bizim zahireler, bakliyatlar. Annem zahire falan da bırakmış işte onlara böyle. Onları da size göstereyim. Ne bulmuşsa koymuş işte evde. Nane, kendisi kurutuyor zaten. Her şey diyorum. Sıma. Şimdi annem kalabalık ya. Samiye gelin de öyledir. 5 kilo 5 kilo almış. Kahve. Karabiber. 3 sene biter. 3 sene sonra biter bu. Pul biberi. Isot. Makarna. Makarna.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle. Şurada da şey turşumuz var. Turşu biraz vermiş bana. Şöyle. Bunlardan biri de domates salçası, biri biber salçası. Şu domates, o biber. Şurada bir tane yağ var. Şurada da kurutmalıkları var. Biliyorum şu annem bunlara koyuyor kendi kurutmalarını. Böyle tek tek annem hepsini çıkarmış iplerden. Böyle hazır. Bunlar da kurutmaları. Evet arkadaşlar, şimdi bir de buzdolabımızı göstereyim size. Dediğim gibi henüz hiçbir şeyleri tam değil. İşte gelinimiz hani sağ olsun düşündü, abla gel çek dedi. O yüzden buzdolabını da annem aldı. Çamaşır makinemiz var. Bu da çamaşır makinesi arkadaşlar. Çamaşır makinesini de annem aldı. Şu deterjanı da. Ya annem demiş ki hani uzun bir süre hiçbir şey almasınlar, para harcamasınlar. Öyle işte dediğim gibi ne bulmuşsa koymuş arkadaşlar. Her yer her yerde. <laughs> Tam Musti'ye göre. Hayır! Hayır! Hadi çık. Hayır. Hadi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik artık. Umarım videoyu beğenirsiniz. Lütfen beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.
Butonumuza basmayı unutmayın.
Çekil. Ya Rabbi gel buraya. Hadi çeksinler.